Hocam peki bu sınavlara hakimlik sınavı sorusu olarak gelecek. Hakim savcı yardımcı sınavını siz ne zaman bekliyorsunuz? Hazırlanmaya başlamamış bir öğrenci ne zaman hazırlanmaya başlamalı sizce?
Hakim savcı yardımcılığı sınavı hocam benim çok memnun olduğum sınavlardan bir tanesi. Mutat bir düzeni, bir teamülü olduğu için bir kaymakamlık sınavı gibi değil. Bir efendim düzenleyici denetleyici kurumlardaki uzmanlık müfettişlik sınavları gibi değil. Artık bir düzeni oldu. Eskiden HMGS yokken, iyös yokken biz bu sınavları Kasım'da veya Aralık'ta beklerdik. Ve bu sınavlarda %70-75 Aralık'ta, %20-25-30'da Kasım'da olurdu. Ama HMGS gerçekleştiği an itibariyle dedik ki artık bu sınavın Kasım'da yapılma ihtimali yok. Çünkü HMGS'nin yapılması, sonuçların açıklanması, hakimlik başvurusuna alınması yetişmez dedik ki öyle oldu. Dolayısıyla bundan sonra her yılın Aralık ayının 3. haftasında çok büyük bir mani olmadığı sürece bir hafta öne bir hafta sonraya alırlar belki ama mutat düzenin artık Aralık ayında hakim savcı yardımcılığı sınavı yapılacak. Artık yardımcılık sistemi de geldiği için orada da çok güzel bir sistem oturttular ki geçen senede bu senede yani birinci dönemlerde de ikinci dönemlerde de çok hızlı ilerlediler. Mülakatlar hızlı açıklandı, mülakatlar hızlı yapıldı. Sonuçlarla birlikte böyle bayağı bir sistem oluşturmuşlar demek oluyor bu. Üçüncü, dördüncü dönemlerde neden böyle olmasın? Dolayısıyla hakimlik sınavına hazırlanan bir öğrenci yıl sonunda Aralık ayında bu sınavın yapılacağını bilmeli. Ne zaman çalışmaya başlamalı sorusuna ise ne kadar erken çalışırsa o kadar iyi. Bir yıldan fazla bir zaman ayırmaya gerek olduğu kanaatini taşımıyorum. Ama bir yılın altına düştüğün an itibariyle nerede yakalarsan başlamalısın. 8 ay varken yakaladın, başla. 9 ay varken başla. 5 ay varken başla. Ama artık bunu 5 ayın altına sürmemek gerekiyor. Yani en son takvim 5 ay kala bir öğrenci başlamalı. Ve 5 ay kalan öğrencinin de şakası yok. Tek bir dersi bile öteleyeceği, erteleyeceği bir durumu yok. 15 branş ders, 3 kültür yetenek dersi var. 18 dersten sorumluyuz. Ya şu özel durumum çıktı, düğünüm çıktı, arkadaşın düğünü çıktı. Bir hafta şuradayım, 2 hafta buradayım gibi özel teşebbüslere yöneleceğimiz kredibilitemiz azalır. 7 ay kala, 8 ay kala böyle bir durum olabilir. Ben 9-10 ay önce başlattığım öğrenciye diyorum ki 3 saat çalış günde. Ama bugün 5 ay kala çalışmaya başlayan öğrenci 3 saatte başlayamaz. O daha fazla ders çalışma süresi ayırmak zorunda. O yüzden zaman daraldıkça günlük çalışma süreleri arttırılacak ve keyfiyete ayırdığımız zaman daralmaya başlayacak.